Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Battlefield 6'dan yeni bilgilerle karşınızdayım. Geçenlerde topluluk sayfasında ön sipariş verdiniz mi diye anket açmıştım ve çoğunluk ön siparişini vermiş. Şimdi merak ediyorsunuzdur. Ulan biz verdik ama nasıl bir oyun gelecek bilmiyoruz. İşte imdadınıza böyle bilgiler veren videolar ile yetişmeye çalışıyorum. Neyse, ilk konumuz Conquest, yani fetih modunda artık yeni bir geri sayım sayıcı var. Eğer haritadaki tüm bayraklar karşı takım tarafından ele geçirilirse bu sayaç çıkacakmış. Merhamet sayacı da diyebiliriz.
Merhamet edin efendim.
Eğer sizin takımınız bu süre dolmadan bir bayrak ele geçiremezse, yani yenilen ve bayrağı olmayan takımdaysanız maçı otomatik olarak kaybediyorsunuz belli bir süreden sonra. Böylece oyuncuların sonsuz doğar doğmaz öldürülme durumuna düşmesi engelleniyormuş. Yani amaç buymuş. Ayrıca DICE bir takım maçı kazanmak ya da kaybetmek üzereyken yeni ekran bildirimi de eklemiş, görsellerde gördüğünüz üzere. Şimdi 500'e 50 önde olunca ya da geride olunca oyun bitsin. Onda sıkıntı yok. Şimdi diyelim dostlar, bir oyunu kazanmak için 600 puan toplamamız lazım. Şimdi mesela biz 400'e 300 gerideyiz, yani arada 100 puan fark var. Fakat bazen öyle bir şey oluyor ki dostlar, bir anda bütün bayrakları ele geçirebiliyoruz. Yani öyle bir atağa kalkıyoruz ki karşı taraf hiçbir şey yapamıyor. Ve biz bu puanları artık eritmeye başlıyoruz. Yani hem eritip hem de bir yandan da öne geçmeye başladık. Fakat burada benim sevmediğim şey savaşarak kazanmak değil de karşı taraf bayrak alamaz ise otomatik kazanmamız. Bence bu hiç iyi bir şey değil bana göre. Çünkü çok iyi geri dönmüşüz. Sonuna kadar bunun zevkini yaşamak varken tak diye oyunun bitmesi aşırı saçma. Yani bayrağı 15 saniye içinde değil de belki 1 dakika sonra alacaklar, ne malum. Böyle çok oyun oynadık. Bu nedir biliyor musunuz aslında? Biz takımlar arası dengeyi bir türlü ayarlayamadık, beceremedik. Son çare olarak böyle bir şey yapmakta bulduk demektir. Geçen gün Mirakvali haritasında oynadılar yabancı YouTuber'lar falan. İlk orada denenmeye başlamış dostlar. Beta'da çünkü böyle bir şey yoktu. Bakalım yani nasıl olmuş, nasıl olacak göreceğiz hep birlikte full sürüm çıktığında. Bu arada ben hala ön sipariş vermedim. Bir diğer konumuz Battlefield 6'da takım arkadaşınızı canlandırdığınızda veya bir düşman oyuncusu öldürdüğünüzde bu öldürme defibrilatörle olacak. Eğer bununla öldürebilirseniz defibrilatörde artık küçük bir kıvılcım efekti eklenmiş. İnsanlar beta'da oynarken anlayamamış sanırım. Çok enteresan, nasıl anlayamıyorlarsa bilmiyorum. Böyle değişik bir şey yapmışlar. Sonraki bilgimiz ise Cronus Zen olayı. Warzone'cular <laughs> çok iyi bilir. Battlefield 6'da sadece PC'de değil konsollarda da hileye karşı ciddi önlemler alınıyormuş. Son dönemde özellikle Cronus Zen gibi cihazlar PlayStation ve Xbox oyuncularını rahatsız etmeye başlamıştı. Warzone oyuncuları tekrardan belirteyim, iyi bilirler. DICE bu yüzden hem Sony hem de Microsoft ile ortaklık kurarak konsollarda hile tespiti yapacaklarını açıklamış.
Özellikle dostlar, dediğim gibi COD tarafında çok da şikayet var bu konuda. Yetkililer bunun için önlem aldı mı bilmiyorum. Bilen varsa yorumda aydınlatsın. Battlefield yapımcıları yeni oyunda bu hilemsi şeyin insanları çıldırtmadan el atıyor olmaları çok iyi. Bu lanet şeyi neden kullanırsın ki arkadaş? Kolsuzsan yani git hikayeli oyun oyna dostum. Neden yani zorluyorsun ki insanları, deli ediyorsun? Demek ki FPS oyunları senin için değil. Ayrıca oyunda makro tespit adı verilen özel bir sistem de bulunacakmış. Bu sistem oyuncuların oyun dışı cihazlarla veya yazılımlarla yaptığı otomatik komut dizilerini algılayabiliyormuş. Yani tek tuşla seri atış yapan, tepki süresini kısaltan ya da oyundaki mekanikleri kötüye kullanan hareketler artık daha kolay yakalanacakmış. PC tarafında ise benzer amaçla Secure Boot etkinleştirilmiş durumda. Bu da hilecilerin sürekli yeni yöntemler denemesini zorlaştıracakmış. Bunları bu arada diyen kişi ise kıdemli konsol savaş tasarımcısı Matthew Nickerson dostlar, ben değilim. Abi özellikle Avrupa sunucularına Çinlilerin girmesini yasaklarlarsa, engellerlerse, önüne geçerse çok iyi olur. Zaten en çok hileyi onlar kullanıyor. Son bilgimiz ise Battlefield 6'da sınıflar ve ekipmanlarda dikkat çeken yeni özellikler var. Detaylarını şimdi paylaşıyorum. Assault sınıfı artık tırmanma merdiveni yerleştirebiliyor. Yukarı ya da aşağı kullanılabiliyor ve dağıtıldıktan sonra tüm sınıflar kullanılabiliyormuş. Daha sonra Engineer araç destek kasası sadece mühimmat doldurmuyor. Yakındaki dost araçların ekipman bekleme süresini kısaltıyor ve otomatik tamir yapıyormuş. Artık aynı anda iki farklı roket atar kuşanamıyorsunuz. Anti-tank ya da anti-air arasında seçim yapmak zorundasınız. Beta'da bunun ikisini de seçebiliyordunuz, alabiliyordunuz. Yani çok saçmaydı. Recon drone'u varsayılan olarak termal görüşle geliyormuş. EMP patlamasıyla düşman cihazlarını bozabiliyor veya havan kullanan oyuncuları öldürebiliyorsunuz. Son videomda göstermiştim. Ama araçlara karşı kullanılmıyormuş. Pil ömrü ise oldukça kısaymış. Tüm gadgetlar sadece ikmal kasasından doldurulabiliyormuş. Otomatik yenilenme kalkmış ve kasadan uzaklaşsanız bile ilerleme kaybolmuyormuş. İkmal kasalarının yeşil dairesi kaldırılmış. Artık ekranın altında küçük bir ikon çıkıyormuş. Merminiz azalınca destek oyuncuları ve ikmal kasaları minimap üzerinde yanıp sönmeye başlayacakmış ki bu çok güzel haber. Manuel spotlama geri döndü. Spot işini yine son videomda anlatmıştım. Ondan önceki videoda da bir şeyler bahsetmiştim. Her neyse. Bir düşmanı işaretlediğinizde kısa süreliğine parantezde bir ikon çıkıyor. Ancak spamı önlemek için spotlamaya bekleme süresi konuldu. Tüm hava araçlarında blow radar sistemi mevcutmuş. Enkaz altında kalarak ölürseniz artık özel bir kill card çıkıyormuş. Ve son olarak tap fire yani tek tek atış sistemi iyileştirilmiş gibi gibi yenilikler var dostlar. Evet, aktaracaklarım bu kadardı. Daha başka olursa ben yine video çekmeye çalışırım. Ya zaten oyun çıktığında bir sürü güncelleme gelecek ve onlar hakkında da yine videolar yapmaya çalışacağım. Yani sadece oynanış videoları gelmeyecek kanala. Neyse, videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.